Bana güvenmiyor musun? Öyleyse hadi bak Haya'ya sor.
Haya'ya mı?
Evet. O Moiz'i asla yalnız bırakmadı. Hatta biz konuşurken kulak misafiri oldu.
Haya, sen ne haltlar karıştırıyorsun?
Bıraksana. Varsın söylesin, evet. Bugün bu zavallı kızı azarlama.
Eğer onu şimdi azarlamazsam bunu alışkanlık haline getirir.
Her neyse tamam. Haya, Roha'ya söylesene Moiz bana seni seviyorum demedi mi? Haya, neler hissettiğini tahmin ediyorum. Ama Moiz'in peşini bırakmalısın. Hiçbir erkek bu yaştaki bir kızın hala bebeklerle oynamasından hoşlanmaz canım. Asla hoşlanmaz. O yüzden bence sen ayağını denk almalısın.
Ne oldu Kutsiye? Dün geceden beri çok üzgün görünüyorsun.
Doğru yolda değilsin Anvarudin.
Yine ne yaptım?
Önce Rohan'ın teklifini reddettin sen.
Bu teklifin değerlendirilmesi gerekmiyordu.
Şimdi de Zoha'nın nişanlanmasına engel oluyorsun. Bütün bunlara müsamaha göstermeyeceğim ve bu sefer sessiz kalmayacağım.
Kafanda neler kurduğunu inan ki bilmiyorum.
Ne yapmaya çalıştığını yeni yeni anlıyorum artık senin.
Zoha ve Roha benim de kızlarım değil mi?
Peki o yüzden mi kendi kızlarına karşı oyun oynuyorsun?
Söyler misin sen neden bahsediyorsun Kutsiye? Benim kızlarıma olan sevgimden şüphe duyulacak ne yaptım?
Moise'e ne söylediğini hatırlıyor musun? Ya da sana hatırlatmamı istiyor musun?
Evet evet hatırlıyorum ama onları üzecek bir şey söylemedim ki ben. Hiçbir zaman böyle bir şey yapmadım.
Afia ile Moiz ve Zoha'nın evlenmeleri hakkında konuştuğumu biliyorsun.
O zaman neden Haya'yı bu konuda ümitlendirmeye çalışıyorsun söylesene.
Bak Kutsiya, bir erkeğin birine aşık olmasını ya da ondan uzaklaşmasını kesinlikle sağlayamaz.
Şimdi beni iyi dinle Anvarudin. Her ne yapmaya çalışıyorsan eğer bak. Ha, hayatta olduğum sürece mümkün olmayacak bu. Ama evet, eğer ben ölürsem o zaman ne yapmak istiyorsan yap.
Aha. Sen delirmiş olmalısın Kutsiya. Gerçekten delirmişsin.
Gerçekler acıdır Anvarudin. Ve bu gerçekler bir gün senin yüzüne vurulacak.
Zoha, çay hazır. Hadi gel.
Hmm. Hmm, çay çok güzel olmuş. Sana söylemediğim bir şey var. O gün eve gelirken birinin telefonunun çaldığını duydum. Yani bu telefon kimindi pek de anlayamadım.
Yani?
Yani mi? Benim bir telefonum olmadığına göre sence kimin telefonu çalıyordu?
Ses senin olduğun taraftan mı geliyordu?
Şef bayanlar bölümünde duruyordu. Aniden dönüp bana baktı. Evet baktı.
Anladım. Öyleyse şef senin telefonunun çaldığını düşünmüş olmalı.
Ha, keşke o da böyle düşünmüş olsaydı. Kulaklarım bunu duymak için can atıyordu. Ama ceplerine baktı, telefonunu çıkardı ve konuşmaya başladı. O kadar utandım ki anlatamam bunu.
Böyle bir şey yüzünden neden bu kadar utandın ki?
Hmm, aslında haklısın. Utancımdan ölmeliydim ama ben ne yaptım? Ölmekten korktuğum için bunu bile hiç beceremedim.
<laughs> Neden ölmek istedin?
Çünkü herhangi bir şefin bile bir telefonu var. Ama sevgili annemizin cimriliği yüzünden benim basit bir telefonum bile yok maalesef.
Aslında annem bizim için para biriktiriyor. Eğer gerçekten e, varlıklı biriyle evlenirsek o zaman hiçbir maddi sıkıntımız kalmayacak.
Sana bir sır verebilir miyim?
Evet, tabii ki.
Bence annem bir sürü rupi biriktirdi ve hepsini göğsünde saklıyor. Eğer fırsatını bulursam o paraları almam için bana yardım et.
Her zaman böyle saçma sapan konuşuyorsun.
Ne yapmamı istiyorsun? Güzel elbiselere sahip olan insanları kıskanmaya devam mı edeyim yani? Böyle mi yaşayayım ben?
Sabah başın ağrıyordu ama şimdi ev işleriyle uğraşıyorsun.
Başka ne yapabilirim? Ev sabahtan beri dağınık. Bir misafir gelmeye kalksa rezil oluruz.
Roha ve Zoha nerede?
Alışverişe gittiler.
Neden? Bir şeyler mi almalarını istedin?
Hayır hayır, kendilerine elbise almaya gittiler kızlar.
Neden? Partiye mi gidecekler?
Aa, evet evet, Zoha'nın arkadaşı nişanlanıyormuş.
Hmm.
Zoha, bu çok pahalı. Hayır.
Ne oldu Roha? Böyle bir şey almama izin vermiyor musun yani?
Annem sana yeterince para verdi mi?
Bu elbiseyi alacağım ben. Çünkü annem babamın bana bir elbise alacağını söyledi.
Ama bu kadar pahalı bir elbise alacağını söylemedi. O kadar paramız yok. Para kazanmak için çok çalışıyor.
Bak, bu elbiseyi alacağım, tamam mı?
Aa, hadi başka bir mağazaya bakalım. Bu çok pahalı.
Hadi biraz daha yüksek sesle söyle de herkes ne kadar fakir olduğumuzu duysun.
Asla değişmeyeceksin değil mi? Gel benimle.
Hey!
Aynaya baksana.
Güzel değil mi?
Bir de bunu dene.
Hayır, hayır.
Bekle.
Ee, Roha, hadi hadi çıkalım.
Birkaç şeye daha bakalım. Ne oldu Zoha? Neden bembeyaz oldun?
Kendimi iyi hissetmiyorum, lütfen.
Söylesene.
Yani bu ev sadece Roha ve Zoha'ya mı ait?
Bu evin sadece onlara ait olduğunu ne zaman söyledim?
Böyle bir şey söylemedim ama öyle olduğuna inanıyorsun.
Ne demek istiyorsun?
Haya'yı her hafta Afiya'nın evine göndermekten vazgeç demeye çalışıyorum işte.
Bunda yanlış olan ne var söylesene. Eğer Moiz buraya geliyorsa o zaman
Aa, gerçekten mi? Şimdi de bana bunu mu yaptıracaksın?
iki cümle söylemekten ne zarar gelebilir ki?
Ha, Moiz'in gözünde kötü olmamı istiyorsun, anladım şimdi.
Tamam. Moiz'in bir dahaki gelişinde onunla kendim konuşacağım. Ona hiçbir şey söylemene gerek yok. Anlıyor musun?
E, tamam.
Tamam, söyle bakalım ne içersin, çay mı kahve mi?
Bugün kahve içmeyi hiç canım istemiyor. Şekersiz çay içeceğim.
Tamam, şekersiz çay söylüyorum. Alo, lütfen bir fincan kahve ve bir fincan şekersiz çay getirebilir misiniz? Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Görüyorum da işin çok iyi gidiyor. Her geçen gün işlerini büyütüyorsun. Sadece bu hafta dört farklı sözleşme imzaladın, değil mi?
Evet doğru anneciğim. Dört farklı ve yeni proje için sözleşme imzaladık. Çok heyecanlıyım ama bütün övgü gece gündüz yorulmadan çalışan ve bunların gerçekleşmesini mümkün kılan ekibim için.
Konu ekibe gelmişken, eee, yeni ekip üyeleri işe almak üzereydiniz. Bu konuda bir ilerleme oldu mu?
Başvuru yapanların bazılarının C V'sini inceledim anne.
Hmm, ben de sana birkaç link göndermiştim.
Gönderdiğin linklere baktım. Hatta iki kişiyi görüşecekler listesine aldım. İkisi de çok yetkin görünüyor. Ama işlerinden birinin fazla tecrübesi yok gibi.
Hmm, daha az olsa bile deneyimi önemli değil. Yeni mezunların yepyeni fikirleri var. Ayrıca çok enerjikler. Bu tecrübeli ve kıdemli insanlar zaten birçok şey yapıyorlar. Daha fazlasını yapamazlar. Öyle değil mi?
Baba, nasılsın, iyi misin?
İyiyim kızım. Ne oldu ki?
Aradan günler geçti. Hala işe gitmedin. Bir şey mi oldu baba?
Canım, olay şu ki Yüce Allah'ın rızkımızı vermesi. Biz bir şekilde rızkımızı almanın mutlaka bir yolunu buluruz kızım.
Nasıl yani, anlamadım.
Baban rızkını kazanmak için her gün çabalıyor.
Şimdiye kadar çabalıyordun.
Hala, hala devam ediyorum kızım. Daha iyisi olması için dua ediyorum.
Anladım. Allah her şeyi görüyor. Kötü şeyler yapan insanlar cezalandırılır.
Evet canım. Bu hayatın bir kuralı. Ya kim gelmiş bakayım?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Burası Anvar Uddin'in evi mi?
Evet, burası benim evim ve ben de Anvar Uddin'im.
Allah'a şükür. Günlerdir sizi bulmaya çalışıyorum.
Neden? Neden beni arıyorsunuz?
Ben Said Akbar Bey'in yardımcısıyım.
Ee, özür dilerim ama Said Akbar kim?
Onu tanımıyor musunuz? Çalıştığınız medikal...
Aa, tanıyorum, tanıyorum. Aslında mesele şu ki bütün çalışanları ondan patron diye bahseder. Said Akbar Bey nasıl ve beni neden arıyordu?
Hastanede ve durumu kritik maalesef.
Oo, bu kötü bir haber. Ne oldu peki?
Yolda anlatırım. Benimle gelseniz iyi olur. Sizi görmek istiyor.
Tamam. Bekleyin, aileme haber edeyim, geleyim o zaman.
Elbette, elbette.
Bana bak, bir kağıt parçasına beni unutmaya başladığını yaz.
Şey, yine mi sen buradasın?
Birisi sana benden uzaklaşmanı mı söyledi? Benimle telefonda bile konuşmuyorsun. Neden peki, neden? Söylesene.
Kızlara şantaj yaptığını ve onlardan faydalandığını duydum ben senin, tamam mı?
Zoha, bütün bunları konuşmak için doğru yer burası değil. Benimle gel, sana her şeyi detaylı olarak açıklayacağım.
Hiçbir sözünü duymak istemiyorum. Her neyse, kader bana gerçek yüzünü gösterdi artık.
Bunları sana kim söylediyse yalan söylüyor, tamam mı? Şuna bak. Ben aslında bunu sana evlenme teklifi etmek için almıştım. Güzel değil mi? Çok para verdim buna. Her neyse. Gerçek bir sevgili olarak bunu aşkım için aldım ama senin için altın bir hediye setim de var.
Senden bir şey almak istemiyorum canım.
Zoha, inan bana, tek bir şans ver. Arabada bekliyor olacağım. Hemen gel.
Ee, Roha, Roha, dikiş merkezinde bir kaza olduğunu öğrendim. Ne olduğunu bilmiyorum ama oradaki bütün kızları aradılar. Amirim beni alıp oraya götürmesi için birini gönderdi. Ee, e, şimdi de gitmek gitmem gerekiyor. iki üç saat içinde dönerim, tamam mı? Eve git ve evdeki kimseye hiçbir şey söyleme, tamam mı? Ee, herhangi bir bahane bul. Önemli, önemli bir şey olmasına gerek yok. Ama lütfen onlara benim oraya gittiğimi kesinlikle söyleme.
Babam çok başarılı bir iş adamıdır. Başarısının sırrı ise hiçbir ihaleyi asla kaybetmemesidir. İçmeye devam etsene.
<laughs> Baban bu işi kurmaya nasıl karar verdi?
Bazen neden babam kadar başarılı bir iş adamı olamadığımı düşünüp sürekli üzülüyorum. Ben neden her ihaleyi kaybediyorum Zoha?
Sen ne iş yapıyorsun?
Ben aşk işi yapıyorum.
<laughs> Ne demek istiyorsun ki anlamadım.
Senin gibi güzel kızlara pahalı hediyeler vererek aşık olmaları için onları tuzak kuruyorum.